Kim bunlar koçum? Kızım bekliyorlar.
Ali'nin arkadaşları.
Dağıtırım şerefsizim.
Katil gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim. Emret.
İsteriz biraz. Ispanak, pancar.
Getirelim sayın abi.
Aman bu da fena dadandı ha.
Günaydın.
Efendim hayırlı işler.
Sağ olun. Nasılsınız Sabri Bey? Nasıl oldu kayınvalideniz?
Daha iyi efendim, çok şükür.
Saygılar.
Teşekkür ederim efendim. Sefa ile efendim, sefa ile.
Vay müdürüm. Toplamışsın ördekleri.
Ne yapalım?
Müşteriler bekliyor.
Bunlara da dert oldu ha.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Arkaya sıkışırız baba, panik yapma.
Sıkışırız amca, dert değil.
Genç onlar, genç.
Birkaçı buraya gelsin müdürüm yavruların. Sıkışmayın orada.
Yavuz Bey şöyle yapalım. Sen şu anahtarı al. Gene dediğin oldu senin. <laughs> Hadi hadi.
Oo, şimdi rahat rahat baba. Hadi çocuklar.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sen de bana gel müdürüm.
Ben de onu diyecektim Yavuz Bey. <laughs> Mümkünse.
Ne demek müdürüm? Yaratırız senin için. Buyur.
Teşekkür ederim.
O kadar. Rahat rahat. Buyurun şöyle.
Tamam tamam.
O kadar efendim, komşuluk arasında. Ne güzel, ne güzel.
Şükrü Bey katille gidiyor Sevim. Arabada yer kalmadı.
Gidiyoruz sayın abim.
Ne üstüne vazifeyse kadıncağızın. Tövbe tövbe.
Yavaş oğlum yavaş.
Takma müdürüm. Genç çocuklar. Eyvallah koçum.
Güle güle.
Vay be, F-16 gibi mübarek.
Allah kahretsin haydut. Otomobil yarışına çıkıyor sanki.
Katil canım, adı üstünde. Katil.
Adı batsın. Gırtlaklayıverirmiş komşusunu. Yani.
Maşallah. Delikanlı delikanlı gibi kullanıyor arabayı müdürüm.
Çılgın bir kaza yapacak korkuyorum.
Allah göstermesin. Alacaksın sen bunu artık bir araba müdürüm. Yolu yok.
Arabalar çok pahalandı Yavuz Bey. Benzini, bakımı.
Öyle müdürüm. Kolay değil. Her şey pahalandı. Vatandaş hükümet krizinde.
Yavuz Bey sizin işler nasıl gidiyor? Sedat'ı göremiyorum da pek.
Sorma müdürüm. Başımın belası.
Bir tatsızlık mı var?
Var müdürüm. Eli rahat durmuyor.
Aa, çok fena.
Fena müdürüm. Vatandaşın çoluk çocuğu var diyoruz. Hadi göz yumuyoruz ama olmuyor.
Yazık. Çok çalışkan çocuktur aslında.
Cin gibi. Birkaç gün kaçamağımız oldu ayıptır söylemesi müdürüm. Eserimiz üzerinde çalıştık.
Eseriniz?
Var bizim de kendimize göre bazı hanım arkadaşlarımız müdürüm. Olmasın mı?
<laughs> Neden olmasın canım?
Kafam bozulur bazı şeylere müdürüm. Komşum da çıkmış balkona. Efendim şöyle böyle şikayet var diyor. Sana bir şey yok müdürüm?
Ne gibi Yavuz Bey?
Çapkınlık müdürüm.
Ah, yok canım, ne gezer.
Olmaz müdürüm. Paslanırsın. Erkek dediğin çapkınlık yapacak. Çocuklar büyüdü maşallah. Ara sıra iyi gelir.
Çapkınlık mı?
Tabii müdürüm. Dünyan değişir. Zihnin açılır. İşlerin rast gider. Derler.
Çekilin, çekilin.
Bu yaptığın tam Alman eziyeti Ulviye bize. İş saatinde sırası mı?
Evet Davut, sırası. Böyle pislik içinde nasıl oturuyorsunuz?
Eziyet vallahi. Şimdi bir müşteri gelirse anne.
Gelsin. Ayıp bir şey yapmıyoruz. Temizlik.
Oh. Oh.
Galip, bakma öyle yüzüme. Çabuk içeriden getir yatağını, yorganını buraya.
Tamam yenge.
Dikkat et tertip, fare çıkabilir.
Ha? Fare mi dedin? Fare mi varmış orada?
Oh baba, böyle böyle.
Halt! Yapma öyle elinle. Hiç hoşlanmam.
Olur ama Davut, bu pislikte her şey olur. Rezalet.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Dankeschön Dilek. Gelsene bak ne güzel köpürttük öyle yumuşak yumuşak.
Güzel konuştum kop. Çarparım şimdi, patlatırım ben seni.
Yenge nereye koyayım bunu?
Aa, bu ne?
Çıkar şunu, çıkar çıkar.
Nasıl yatıyorsun bunun içinde Galip be?
Pis anne, hiç yıkanmıyor ki.
Haftada bir ters yüz yapıyorum yenge.
Tüh!
Fare çıkmaz mı bunun içinden Davut? Bak!
Tüh kalıbına. Bir şey gördün mü?
Var bir tıkırdı içeride amca.
Ne? Tıkıtı mı dedin?
Kaynıyor baba böyle böyle.
Öl! Yapma böyle böyle.
İğrenç!
Fare mi var?
Gelme sakın Dilek.
Çok korkarım.
Çabuk orada ne varsa getir buraya Galip.
Korkarım yenge.
Tüh, senin kalıbına. Hadi oğlum sen gir içeri.
Yok baba, hoşlanmam ben.
Oo, kolay gelsin. Temizlik mi var?
Fare var Hüseyin amca.
Fare mi? Ana.
Hoş geldin gözüm.
Hoş bulduk ustam. Ben de şöyle bir uğradım.
Sen de korkar mısın Hüseyin amca?
Ayıp be. Delikanlı adamlarsınız yeğenim. Fareden de korkulur mu? Sizi mi yiyecek?
Ah, rica etsem şöyle bir bakar mısınız Hüseyin Efendi?
Bakarız yenge, niye bakmayalım? Fare ne yapar adama? O senden korksun. Hani nerede fare?
Bravo vallahi gözüm.
Tebrik ederim Hüseyin amca. İzlanda karşısına çıkacak ilk 11 gibisin vallahi.
Vur vur inlesin.
Sopa vereyim mi Hüseyin amca?
Aa, şamata yok.
Her an çıkabilir Dilek, gelme.
Ölmüş bu ustam. Ölmüş.
Ha, ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş.
Gelme üstüme. Uzak dur gözüm. Aman hoşlanmam.
Ay gözüm görmesin.
Allah Allah. Ya amma yaptınız, korkacak bir şey yok ya. Fındık faresi fındık, ceset ceset.
Mahsus mu yapıyorsun gözüm? Getirme şu pisi. Hoşlanmam dedim.
Ben de hoşlanmam amca.
Sarıl bana Dilek yumuşak yumuşak. Sen de korkarsın çünkü.
Aa, ne yapıyorsun tertip? Aa.
Ya bakın şu telefona biriniz hayrınıza, müşteri arıyor. Geçi geç.
Cafer ne yapıyorsun?
Cemil abilere bulgur götüreceğim biraz köyden. İsteyip duruyor.
Onlara ver sevap. Kadıncağız bütün gün tıkır tıkır dikiş dikip ev geçindiriyor.
Sevap vallahi. Ha, baykuş da içip dursun lık lık. Başka bir şey yok.
Çene yapsın sarhoş. Arttırmış yine birayı.
Artırdı baykuş. Ha, baban fenaymış Gül.
Fena mı, ne olmuş?
Siyatı tutmuş yine. Kütük gibi yatıyormuş.
Aman ben de bir şey sandım.
Öyle deme Gül. Çok sancısı varmış adamın. Baba bu. Ah, akşam bir ziyaretine gidelim.
Yok ben gitmem. Yüzüne bakmam o kadını bundan sonra da.
Kadından sana ne Gül? Bırak şeytan görsün yüzünü. Orası senin babanın evi. Ha. Fasulyemiz de onlarda kalmış.
Senin aklın fasulyede. Dur bakalım, lafa tutma beni. Akşam olsun düşünürüz. İşim var hadi.
Fasulye de ne fasulyeymiş Gül.